Düşünsenize, binlerce yıl önce bir taş tabletin başındasınız. Elinizde ucu sivriltilmiş bir çubuk. İlk yazılarınızı kazıyorsunuz. İşte yazının tarihi böyle başlıyor. Eski Mısırlılar kamıştan kalemler yapıyor. Mürekkebi bitki özlerinden hazırlıyordu. Sonra parşömen geldi, ardından kağıt. Kalemler gelişti ama sorun bitmedi. 1800'lerde Amerika Birleşik Devletleri'li John Lute, deri üzerine yazmak için bilyeli bir kalem icat etti. Ama kağıt üzerinde işe yaramadı. Mürekkep sızıyor, yazı mahvoluyordu. 1930'lar. Macar gazeteci Lası Biro, dolma kalemden bıkmıştı. Mürekkep ya akıyor ya da kuruması çok uzun sürüyordu. Çözüm ararken aklına dahiyane bir fikir geldi. Döner bilyeli uç. Kardeşi George, bu sistem için özel bir mürekkep geliştirdi. Sonuç? Tükenmez kalem doğdu. 1938'de patenti alındı. 1950'de Marcel Bich haklarını satın aldı. Ve bugün, dünyada her gün 20 milyondan fazla tükenmez kalem satılıyor. Ama küçük bir sorun var. Bu kalemlerin çoğu plastik. Tek kullanımlık ve doğada çözülmüyor. Yani, icat harika ama doğaya dikkat. Kalemin taş tabletlerden tükenmez kaleme uzanan yolculuğu. Ne dersiniz? Küçücük bir nesne, aslında dev bir tarih taşıyor. Daha fazlası için takip et, nesnenin tarihi.